Arkadaşlar evet, bugün yeni hesabımda 2000 kupa olduk. Şimdi de Mortis'i açacağız. Kleni'yi aldım. Bakalım Kleni nasıl? Ay ben böyle
Lobster!
aha. Ücretsiz. He, şunu diyor. Bunu diyor. Allah, ne oluyor? Şimdi bir dakika. Kostümler. Şimdi bir tane oynayalım bir kere.
The prey.
Hatta bir ses sevelim, hemen oynamayalım.
And ready for carnage.
Bakalım nasılmış falan filan. Nus bıraktım. Nus Brawl'da baktım ama o da
I'll claw my way to victory. One feline fell.
atacağım yer. Yani güzel. Bayağı güzel. Bu da ultisi ne? Ultisi çok küçük oluyor ama galiba şu dolunca şey oluyormuş. Daha şey oluyor. Görürsünüz ya. Şu bak mesela ulti büyüdü. Bakın. Ama 6000 can az değil mi? Bak şimdi. Bakın. Ben niye konuşuyorum ben? Bak. O bayağı büyüdü. Böyle yakından da böyle vuruyorsun. Her saniye ultiliyor. Gerçekten güzel ve bu üçlü oluyor böyle.
And prevail.
Mesela böyle. Öyleymiş. Arkadaşlar. Şimdi de bir yer oynayacağım. 13.
Is the name. Going full lobster is the game.
Google'a gel. Bakalım. Şimdi nasılmış? Clean'i çıkardık. Bir de 2000 kupa olduk.
This isn't just a battle. It's the Krusty Feline Falcon.
Çok kötüye vurdum. Çok pardon. <laughs> Şık. Neyse. Şimdi. Çukurdan. Aslında şey yapmıyor.
Bir dakika. Hayır. Hayır. Ya. Neyse, üçüncü olduk. Sıra 3'te sütun nerede? Neyse, güzel. Bay bay.